Hepinize kolay gelsin. 29 Şubat 2020 TMGD ADR sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz ve A kitapçığı 20. soruyla karşınızdayız arkadaşlar. 20. sorumuz der ki dökme yük konteyneri ile yapılacak taşımalara ilişkin aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Önceki sorularımızın çözümlerinde de şundan çok bahsettik. Bir şeyi nerede bulacağım, nereye gideceğim, bunu önceden sınava girmeden önce kitapta yerli yerine oturtursak, neyi nerede arayacağımızı, bulacağımızı bilirsek sınavda çok büyük zaman kazanırız. Bu da bizi belgemizi yenilemede, yani yeni belge almada çok büyük fayda sağlar arkadaşlar. Şimdi ben neyi nerede bulacağımı nasıl bileceğim? Dökme yük konteyneri ile ilgili kitabımızda belli bölümler 6, 11 ve 7.3. 6, 11 ve 7.3. Şimdi 4. bölüm 6. bölümden çok bahsettik. 4. bölüm kullanım, 6. bölüm imalat, test, işaretleme vesaire gibi bahsetmiştik. 6.11'de de dökme yük konteynerlarının tasarımı, yapımı, imalatı, muayenesi, testleri gibi bir kısım var 6.11'de. Bize onunla ilgili bir soru geldiğinde ben bunu 6.11'de arayacağım. 7.3'te de 7. bölüm taşıma elleşleme bölümüydü biliyorsunuz. Sevkiyat kurallarıydı. 7.3'te de taşıma ile ilgili, dökme yük taşıma ile ilgili genel hükümler var. Dökme yük taşıma ile ilgili yapılacak dökme yük taşımalarındaki hükümler var 7.3'te. Sorumuzun büyük kısmını 7.3'ten faydalanarak çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi tek tek önermelerimize başlayalım. Birinci önermemiz der ki UN 1870 maddesi dökme olarak taşınabilir. Tablo A'yı açtım. UN 1870'i buldum. Potasyum, boro bilmem bilmem ne. Şimdi UN 1870 maddesi dökme olarak taşınabilmesi için bir kere bizim belli kurallarımız var. Bir tablo A'daki bir maddenin dökme olarak taşınabilmesi için birincisi 10. sütunu olan portatif tank ve dökme yük taşıma sütunu olan 10. sütunda BK1, BK2, BK3 kodlarından biri, ikisi, üçü, yani herhangi bir tanesi bulunması lazım dökme yük taşınabilir diyebilmem için. Hiçbiri yoksa yine dökme taşınabilir bu madde ama bu sefer de sütun 17'de bir şey arayacağım. Nedir sütun 17'de? VC1, VC2, VC kodlarıyla AP kodlarından en az bir tanesinin, bir tane orada VC ya da AP ile ilgili bir kod yazması lazım. 7.3 neydi o da? Taşıma ile ilgili bölümlerimizden 16, 17, 18, 19. sütunlardan 17. sütun dökme taşıma ile ilgili. O 7.3 de bizi nereye gönderiyor? 7.3'e referans ediyor. 7.3.3'e gönderiyor. Oradaki VC ve AP kodlarının açılımı da 7.3.3'te bulunuyor.
Yani kısacası işin özeti, ben bir maddeyi dökme olarak taşıyabilmem için ya sütun 10'da BK1, BK2, BK3 kodlarından biri, ikisi ya da üçü olabilir, fark etmez. Bir tanesi bulunacak ya da sütun 17'de VC ve AP kodlarından bir tane, en az bir tane ne yapması lazım, bulunması lazım. 1870 potasyum bilmem neye gittiğim zaman tablo A'nın sütun 10'unda BK ile ilgili bir şey göremiyorum. Sütun 17'de ne VC ne AP kodu bomboş. Bomboş. O zaman bu maddeyi ben dökme taşıyabilir miyim? Taşıyamam. Birinci önermemiz ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Dökme olarak taşınamıyor. Bunun açıklaması da 7311 A ve B şıklarında verilmiş. Orada diyor ki aşağıdaki koşullarda diyor bir madde dökme yük olarak taşınabilir diyor. Bir tehlikeli madde. Hangi koşullar? A'da az önce söylediğim sütun 10'daki BK olayını söylüyor. B'de de sütun 17'deki VC ve AP kodlarından bahsediyor. Onu çok uzatmayalım. Geçelim. Hemen bunun taşınamadığını gördük. İkinci önermemiz, dökme olarak taşınmasına izin verilen sınıf 6.2 kapsamındaki maddelerin taşınmasında azami kapasitelerine kadar doldurulmamaları kaydıyla, olumsuzluk eklerine çok dikkat demiştik. BK1 dökme yük konteynerlerinin kullanımına izin verilir. Şimdi ben bölüm 7.3'e gittiğimde 7.3.2.3'ten başlayarak, yanlış söylemeyeyim, 7.3.2.3'ten başlayarak 7.3.3'e kadar olan bir bölüm var. 7.3.2.3, 7.3.2.4, 7.3.2.5, 7.3.2.6 bunlar sınıflara özgü bölümler. Yani sınıf 4.2'den başlıyor, yanlış olmasın. Sınıf işte 5.2, sınıf 6.2 gibi sınıflara özel taşıma, dökme taşımada uygulanacak özel hükümleri gösteriyor. 7.3.2.3'ten 7.3.3'e kadar olan bölüm. Peki ben sınıf 6.2 ile ilgili bir ibare vermiş. Hemen oraya gidiyorum. 7.3.2.6'da 7.3.2.6.1'de A bendinde şu bize verilen şeyin maddenin birebir aynısını söylüyorum. BK1 dediğimiz ne? Örtülü dökme konteyneri. Diyor ki dökme olarak taşıma izin verilen sınıf 6.2 kapsamındaki maddelerin taşınmasında azami kapasitelerine kadar doldurulmama. Bu da şundan dolayı, örtüye bulaşıcı madde bulaşmasın diye. Yani üstüne çekilen brandaya, örtüye, örtülü dökme konteynerlerinde bulaşıcı maddenin değmemesi için, bulaşmaması için yapılan bir önlem, azami kapasitelerine kadar doldurulmamaları kaydıyla dediğimiz olay bu arkadaşlar. BK1 dökme yük konteyneri. Bunun doğru olduğunu oraya gittiğimizde görüyoruz. Geldik üçüncü maddemize. Boş temizlenmemiş ıskarta ambalajlar olması lazım. 3509. UN 3509 maddesinin dökme olarak taşınmasında sadece kapalı yük dökme yük konteyneri kullanılabilir. Sütun 10'a gittim BK2. Sütun 17'ye gittim VC2. Bunları da 7.3'ten açılımlarına bakıyorum. 7.3 7.3.2'den 7.3.3'ten bu VC2'nin ve BK2'nin şeylerine bakıyorum. Ne diyor? Kapalı kapı VC2'de şunu diyor. Kapalı araç, kapalı konteyner ya da kapalı yük dökme yük konteyneri diyor ve sadece dediğine göre dökme taşınmasını, dökme sadece kapalı kullanılır dediğine göre bu önermemiz de doğrudur arkadaşlar. Başka bir dökme yük konteyneri kullanamıyoruz bu maddenin taşınmasıyla ilgili. Dördüncü önermemiz tehlikeli yüklerin taşınması için kullanılan esnek dökme yük konteyneri. Esnek dökme yük konteyneri neydi? BK3. BK3 ile ilgili bir bölümümüz var bizim. 4 maddelik bir bölüm olması lazım. 7.3.2.10, 7.3.2.10, 7.3.2.11, 7.3.2.12, 7.3.2.13, 7.3.2.14. Bu bölüme gittiğim zaman bu diyor ki tehlikeli taşıması esnek konteynerler için izin verilen azami kullanım süresi esnek dökme yük konteynerinin üretim tarihinden itibaren 5 yıldır. Demiş önerme 2 yıl. Nerede buluyorum bunu? 7.3.2.12'de. Direkt esnek dökme yük BK3 ile ilgili bölüme gittiğim zaman orada 2 yıl olduğunu görüyorum. Hiç çok fazla araştırmama gerek yok. 7.3'ü bakın sorunun hemen hemen tamamını 7.3'ten çözdük. 7.3'ü bildiğim zaman 7.3.2.10'un BK3 ile ilgili olduğunu bildiğim zaman gittiğimde orada 2 yıllığı gördüğümde hemen bunun yanlış olduğunu buluyorum. Zaten sorumuzun cevabı çıkmıştır. Ama biz 5. önermemizi de çözelim. Tehlikeli yüklerin taşınması için kullanılan esnek dökme yük konteynerlerinin azami brüt kütlesi 14 tonu aşmamalıdır. Bu da onun 2 altında. 7.3.2.12 değil 7.3.2.14. Onun hemen 2 altında 14 ton rakamını orada ne yapıyorsunuz? İbaresini orada görüyorsunuz. Tabi diğer kelimelerin de birebir doğru olmasını da dikkat etmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. 14 tonu aşmamalıdır. Bu da doğru, bize doğruları sormuş. 2, 3 ve 5 doğru cevabımız neresi? 2, 3 ve 5 D şıkkı doğru cevabımız arkadaşlar. Bir dökme yük konteyneriyle ilgili soru çözümümüzü de bu şekilde hallettik. Şimdi arkadaşlar 1 Haziran itibariyle Ulaştırma Bakanlığı TMKT'den yapılan açıklamayla sınav tarihimiz belli oldu. Şu an için herhangi bir aksilik olmazsa, herhangi bir aksi giden bir durum yaşanmazsa 27 Eylül olarak ilk sınav tarihimiz belirlendi ve önümüzde bugün itibariyle önümüzde 3,5 ay gibi güzel bir süre var. Yani bir ADR sınavına, bir rıd ımdg sınavına hazırlanmak istiyorsanız 3,5 ay yeterli bir süre, şimdiden başlamak kaydıyla. Zaten çalışmalarımıza devam ediyorduk. Şu andan itibaren başlarsanız ilk yeni başlayanlar için de çok güzel bir süre. 3,5 ayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bu 3,5 ayda size yardımcı olacak bir naçizane önerimiz var yine. Bu 29, az önce çözdüğümüz 29 Şubat sorularının da içinde olduğu, 29 Şubat 2020 sorularının da içinde olduğu, 30 Kasım 2019 sınavı bir önceki sınav ve ondan önceki 10 sınavın içinde olduğu şöyle toplam 12 sınav 480 sorunun açıklamalı referanslı çözümleri bulunan kitabımız mevcut arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşlarımız da çok ilgi gösteriyorlar. Bayağı bir hemen hemen Türkiye'nin her iline ulaştırdık kitabımızı. Bununla ilgili bizlere nasıl ulaşacaksınız kitapla ilgili bilgi almak için? 0535 773 75 95'ten WhatsApp yoluyla kitapla ilgili tüm bilgileri bize bir mesaj atarsanız kitapla ilgili diye biz oraya hem en kısa sürede size dönüş yapıyoruz. Bir metnimiz var. Metin halinde size kitapla ilgili tüm bilgileri gönderiyoruz. Ayrıca e-posta olarak emekkaya@hotmail.com adresine de yazdığınızda en kısa sürede size ulaşabileceğimiz en kısa sürede bu kitabımızla ilgili aynı zamanda rıd ımdg sınavlarına hazırlanan arkadaşlarımız için de çözümlü soru kitabımız var. Onunla ilgili sizlere çeşitli bilgileri, gerekli bütün bilgileri gönderiyoruz arkadaşlar. Bu aynı zamanda bizi Facebook'tan TMGD ADR ve rıd ımdg sınavlarına hazırlananlar grubumuzdan, YouTube'dan da Emek Kaya kanalından soru çözümlerimizi ücretsiz abone olarak oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. 3,5 ay güzel bir süre. Lütfen bunu iyi değerlendirelim. 3,5 ayda iyi bir çalışma sergilersek 27 Eylül'de bir aksilik olmazsa yine sınavımızda herhangi bir değişiklik olmazsa 27 Eylül'de girdiğimiz sınavdan belgeyle döneriz diyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sürenizi çok iyi kullanın arkadaşlar. İyi akşamlar.